Kaptanınız konuşuyor. Kıbrıs Hava Yolları'nın Airbus 320 tipindeki uçağımıza hoş geldiniz. Sizleri bugünkü tarihi uçuşumuz hakkında bilgilendirmek istiyorum. 1983 sefer sayılı İstanbul-Lefkoşa uçuşu için tüm hazırlıklarımız tamamlandı. Bu tarihi uçuş ile başlamak üzere Kıbrıs Hava Yolları olarak hayallerimize ulaşmak, yeni hedeflere kanat açmak için motorlarımıza ses vermek zamanı geldi. Bu ilk uçuş, yepyeni bir geleceğe kanat açtığımız uzun soluklu bir serüvenin müjdecisi olan ilk uçuştur. Bugünkü bu tarihi uçuşa tanıklık eden tüm sayın kurucularımız, yöneticilerimiz ve çalışanlarımızla attığımız bu ilk adım, yakın gelecekte altın harflerle yazılacak Kıbrıs Hava Yolları'nın mihenk taşıdır. Kutlu olsun. Bu vesileyle bu ilk uçuşun kaptanı olarak şahsım ve tüm uçuş ekibim adına bu tarihi uçuşta görev almanın ayrıcalığının tadını çıkarırken duyduğumuz sevinç ve gururu sizlerle paylaşmak isterim. Göklerdeki yeni evimiz Kıbrıs Hava Yolları'nın doğum günü kutlu olsun. Sektörün yeni yıldızının heyecanla beklediğimiz ticari uçuşlarında güzel ve emniyetli uçuşlar diliyorum. Saygılarımla iyi uçuşlar efendim.